Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, <clears throat> bugün tekrardan karşınızdayım. Biraz geç oluyor ama çok kötü olduğum için birazdan videoda açıklayacağım. Böyle işte kuzenimle vs atıyorum bugün. Şöyle bir takım bakmak istiyorum. Davis aşağı bakıyor. Messi falan. İyi, neyse direkt başlayalım arkadaşlar. Bir maç başlasın. Öyle her şeyi anlatacağım arkadaşlar. <clears throat> Boğazım. Şımarık oyunları. Artık başlar mısın? Bağırmak istemiyorum. Çok canım acıyor bağırınca. Evet arkadaşlar, Vodafone Park'tayız. Kimin stadı olduğunu bilmiyorum. Çünkü ikimizin stadında da Vodafone Park olması lazım. Evet arkadaşlar, zorlu mücadele başlıyor. Mbappe ile başlatmak zorunda kaldım topu. Şöyle oynadı. Tekrardan oraya Cristiano. Yalnız orada Milyar da var. Evet. Abi boğazım acıyor. Bak bağıramayacağım. Beleş gol yeme online. Az daha beleş yiyordum. Kuzenimle vs atıyorum arkadaşlar. Bu arada videonun geç gelmesinin tek sebebi şu an sesimden anlaşıldığı gibi çok böyle yüksek konuşamıyorum. Çünkü canım çok acıyor arkadaşlar. Boğazlarım yaraydı. <clears throat> Normalde bugün video bile atmayabilirdim. Ama kanal şey olur diye video attım. Of, bir de video. Bak bas dondu telefon orada, şuta basamadım. Çok manyak hastayım arkadaşlar. Zaten birkaç günden beri hasta olacağım %99 belliydi de. Bugün gece belli oldu her şey. Öyle yani. Şimdi kim mi? Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum, verene vermeyene. Bu videoda çok bağıramayacağım. İnşallah sesim yüksek geliyordur. Of, burnum çok kötü. Arkadaşlar bir de bir şey merak ediyorum. Beni sevmeyen çok manyak insan var. Yani fazla fazla insan var. Beni sevmeniz için ne yapabilirim arkadaşlar? Aslında pek umursamıyorum ama yine de böyle çok şey tanınmak istemiyorum. Onun için insanların beni sevmesini istiyorum. Bunu TikTok'a da atacağım. Orada da şey yapın, yorumlarda yazabilirsiniz. TikTok Samet Efe Coşkun. Vurursam ananı satayım. Gol olurdu. Of burnum. Telefonum şu an kasmıyor ama ellerim çok terledi.
Ben genelde stres falan yapınca böyle ellerim fazlasıyla terliyor. Şu anda da neden olduğunu anlamadım. Hiç stres falan yapmadım ama yine de fazlasıyla terledi ellerim. Of. Bu arada arkadaşlar şey söyleyeceğim. Bazılarınız böyle başka oyunlar at demiştim ama birazcık daha mantıklı oyunlar söyleyin. Emirhan'ın çektiği videoları çekmeyelim. Onun için birazcık daha farklı oyunlar söylerseniz daha da mutlu olurum. O burnum. O foul var orada aynen. Boğazım çok berbat. İnşallah ses yüksek geliyordur arkadaşlar. Oğlum bu aralar herkes böyle şey oluyormuş ya.
Grip.
Grip mi, boğaz enfeksiyonu mu ne oluyormuş? Bak Delight yüzünden gol yiyeceğiz. Dik artık çok güzel. Of. <clears throat> Oğlum var ya canım öyle bir acıyor ki görmeniz lazım arkadaşlar. Of çok iyi geçti. Gol. Hadi be. Atar diye düşünmüştüm Ronaldo'yu. Bu arada oğlum bana bot falan yazmanıza gerek yok. Zaten arkadaşlar oyunu çok iyi oynamadığımı söyledim. Hem de benim niyetim çok da iyi oynamak değil. Eğlence içerikli videolar çektiğimiz için çok da iyi oynamam önemli değil. Bunu da söylemiş olayım. Of burnum. Evet ilk yarı böyle geçti. <clears throat> Biraz keyifsiz ama cansızım arkadaşlar. Hepinizden çok çok özür diliyorum öncelikle. Abone olup destek olabilirsiniz. 200 abone yolunda. Şimdiden dediğim gibi tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle oynasam oynayamadım. Bu arada bazı oyun bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onlar da geliyor yorum yapmak için yorum yapıyor. Bunu da at artık Mbappe. Oha ya. Ya kalecisi kimse amına koyayım. Boktan bir kaleci ama çok çok beleş atamadık yani.
Lan.
Gerçekten çok beleş atamadık. Atabileceğim golleri atamadım. Ay çok ilginç bir gol. Gol sevinci yapmayalım, atlayalım direkt. İlginç, ilginç, bayağı ilginç bir gol. Direkten kaleciden falan cart curt çok sekti. Golü Messi'ye yazdı. Evet. <clears throat> Yavaş. TikTok'a da gidin arkadaşlar. Oraya da şey kesitme alan atıyorum. Orada da destek olabilirsiniz ve iki büyük ihtimalle. Aynen öyle. Çok basic.
Bu arada arkadaşlar kuzenimin hesabı bu değil. Bu şey hesap, yedek hesap gibi bir şey. Yani onun için derecesi önemli değil de kadro biraz kötü. Onu biliyorum. Eğer Rozier'den o topu alamazsak zaten öleyim ya. Evet, 2 oldu. Oğlum ellerim şu anda var ya terin terinde. Kısa korner vuracağım biliyor. Onun için bu kadar rahat geliyor. Şöyle tekrardan. Hadi be, güzel oldu aslında da. De Bruyne onu bir alsan, onu bir alsak çok güzel olur. Gol. Oo, güzel. Zaten arkadaşlar bir kere ilki atınca devamı çok basit geliyor. İnşallah zevki çıkıyordur videonun arkadaşlar. Tekrardan hepinizden özür diliyorum. Çıkartmadık. İlginç. Hızlı Messi. Messi hızlı. Bu arada ben değişiklik yapacağım. Şunu basayım. Uzun topla geçmesi biraz sıkıntı arkadaşlar. Derken Mbappe. Oo, onun kadrosu galiba. Abi çok az vurdum. Yani basamadım işte, ellerim çok terli. Basamıyorum arkadaşlar. Yine kısa korner vuracağıma emin. Heh, değişiklik. Benim kazan arkadaşlar değişikliklerimi bilenler çok iyi bilir. Her zamanki yaptığımız. İki oyuncu değiştiriyorum. Genelde Messi şu anda çok da yorgun. <clears throat> Sesim çok kötü çıkıyor. Özür dilerim arkadaşlar. Konuşurken bile canım acıyor. Bak bak bu olmaz. Bak vallahi bu olmaz ya. Hadi be Kimmich be, güldür bizi diyecektim de. Kimmich biraz sevemiyorum ya ben onu bizim takımda. Bu arada oradan geçemeyeceğini çok iyi biliyor. Ama neden öyle bir artistlik yaptı onu anlamadım. Evet. Çok güzel. Rashford ama onu alabilir. Abi 4 geliyordu az daha. Dediğim gibi ha, Ege'nin kadrosu şu anda benden kat kat düşük. Onun için kötü oynuyor. Aşinalıkları falan berbat oyuncuların. Artık ne oluyor? Ay beleşe kaç, beleş değil aslında da. Kaçıyordum Kurtova. Buradan bir şey gelebilir hata belki. Gelmedi. Çok güzel. Abi şuna aynen öyle. Çok güzel. Son anda döndürdüm. Kaç oradan. Offside. Ah. Çok küçük olabilir. Of. <clears throat> Boğazım çok kötü ya. Gerçekten sesim hayvanat gibi çıkıyor. Özür dilerim. Hemen devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için. Şöyle Rashford büyük ihtimalle bir gol daha geldi. Evet, değişiklikler güzel. İlk gol yedikten sonra Ege kendini iyice boğdu zaten. Takım bayağı çöktü.
Arda arda iki gol yediler zaten sonra. Onu bir almamız yok. Kaçarsa gol. Of, ayağına kurban kimsen artık. Çok güzel müdahale yaptı. Çok iyi. Çok iyi. Hadi be. Hadi öyle bir şey olur mu oğlum? Oo, yine başladı telefon kasmayı. O ne ya? Kim o? Bilmiyorum, neyse. Abi 90 artı 5 verdi. Bu arada o numarayı benim acil silmem lazım. Kimin numarası olduğunu dahi bilmiyorum. Abi ya Van Basten ya, güvenmiştim sana. Büyük ihtimalle maç bitti arkadaşlar. İkinci evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. TikTok'a gidip beni takip edebilirsiniz. Abone de olursanız bence gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Gerçekten özür dilerim. Bugün birazcık cansızdım. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere.